60. Sure, Mümtehine Suresi Bismillahirrahmanirrahim Ey iman edenler! Benim düşmanım, sizin de düşmanınız olanları veliler edinmeyin. Onlar, size haktan geleni inkar ettikleri halde, Rabbiniz esmasıyla hakikatiniz olan Allah'a iman ettiğiniz için Resulü ve sizi yurdunuzdan çıkardıkları halde siz onlara sevginizi ilka ediyorsunuz. Eğer yolunda cehad etmek ve rızamı talep etmek için çıkmış iseniz, dost edinmeyin. Oysa onlara sevginizi içinizde gizliyorsunuz. Ben gizlediğinizde ve açıkladığınızda olarak bilirim. Sizden kim bunu yaparsa, yolun denge noktasından gerçekten sapmıştır. Eğer onlar sizi ele geçirirlerse, sizin için düşmanlar olurlar. Ellerini ve dillerini size kötülükle uzatırlar ve hakikat bilgisini inkar eden olmanızı şiddetle arzu ederler. Ne akrabalarınız ne de evladınız size asla fayda sağlamaz. Kıyamet sürecinde, aranızı ayırır. Allah yaptıklarınızda olarak basirdir. İbrahim'de ve onunla beraber olan kimselerde sizin için gerçekten güzel bir örnek vardır. Hani onlar kavimlerine dediler ki, muhakkak ki biz sizden de Allah doğununda kulluk yaptıklarınızdan da uzağız. Sizi inkar, reddettik. Sizinle aramızda ebediyen düşmanlık ve buz başlamıştır. Siz esmasıyla hakikatiniz olan Allah'ın vahidiyetine iman edinceye kadar. Ancak İbrahim'in babasına mutlaka senin için mağfiret dileyeceğim ama senin için dua edip istemekten başka Allah'tan bir şeye malik değilim sözü hariç. Rabbimiz, sana tevekkül ettik, sana yöneldik ve dönüş sanadır, dediler. Rabbimiz, hakikat bilgisini inkar edenler için bizi sınav objesi kılma. Bizi mağfiret et Rabbimiz. Muhakkak ki sen azizsin, hakimsin. Hand olsun ki onlarda İbrahim ve ashabında, sizin için Allah'ı ve sonsuz gelecek süreci yaşamayı umanlar için güzel bir örnek vardır. Kim Allah'tan yüz çevirirse, muhakkak ki Allah ganidir, hamiddir. Umulur ki Allah sizinle düşman olduklarınız arasında bir sevgi oluşturur. Allah kadirdir, Allah gafurdur, rahimdir. Allah sizi din yüzünden sizinle savaşmamış ve sizi yurtlarınızdan çıkarmamış kimselere iyilik yapmanızdan ve onlara adaletli davranmanızdan engellemez. Muhakkak ki Allah muksitleri yani her şeye hakkını verenleri sever. Allah ancak din yüzünden sizinle savaşmış sizi yurtlarınızdan çıkarmış ve sizin çıkarılmanıza destek olmuş kimseleri dost edinmenizi yasaklar kim onlara dost edinirse işte onlar zalimlerin ta kendileridir ey iman edenler iman eden kadınlar hicret ederek size geldiklerinde onları sorgulayın Allah onların imanlarını iyi bilir eğer onları iman etmiş kadınlar görürseniz, onları hakikat bilgisini inkar edenlere geri döndürmeyin. Ne bunlar onlara küffara helaldir, ne de onlar bunlara helal olurlar. Onlara, küffara infak ettiklerini, mehrilerini verin. Onların, bu kadınların mehrilerini, kendilerine verdiğiniz vakit onları nikahlamanızda sizin üzerinize bir vebal yoktur. Hakikat bilgisini inkar eden kadınların nikahlarını tutmayın. Harcadıklarınızı geri isteyin. Onlar da harcadıklarını istesinler. Bu size Allah'ın hükmüdür. Aranızda hükmediyor. Allah alimdir hakimdir. Kadınlarınızdan biri ayrılıp kafirlere giderse, sonra da bir şekilde onların eşlerinden size kaçan olur ya da ganimet olarak size kalırlarsa, eşleri gitmiş olanlara mehirlerinin mislini veriniz. O Allah'tan korunun ki, siz ona iman etmişlersiniz. Ey o nebi, İman eden kadınlar, esmasıyla hakikatleri olan Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmamaları, hırsızlık yapmamaları, zina etmemeleri, çocuklarını katletmemeleri, elleri ve ayakları arasında bir buhtan uydurup getirmemeleri, yüklendikleri çocuklarının nesebini saptırmamaları ve onlara emrettiklerinde sana isyan etmemeleri üzerine sana sözleşmeye geldiklerinde onlarla sözleş ve onlar için Allah'tan mağfiret dire. Vakka ki Allah gafurdur, rahimdir. Ey iman edenler! Dost edinmeyin Allah'ın gazap ettiği, sonsuz gelecek yaşama umudu olmayanları. Tıpkı gerçeği reddedenlerin, kadir halkından ümit kestikleri gibi